Selam, ben yalnız cadının ikiziyim dermişim diye bir espri yaparak başlamak istedim. <laughs> Şaka yapıyorum. Selam arkadaşlar, bugün istek video çekiyorum. İstek vaka daha doğrusu. Bu ay koronasına <laughs> esprisini aldığım maske. Böyle kuru kafalı bir maske aldım millet. Daha doğrusu arkadaşım aldı. Hediye. <laughs> Ne bileyim, ben kuru kafa seven bir insan olduğum için ayağını satayım takamadım bir. Karizmam gitti şu anda. Her neyse hamsiler, dediğim gibi elli yedinci vakanın birinci bölümünü oynayacağız bugün. İstek bölüm. Evet. Bunu Berat istediği için oynayacağım. Birinci, bir, bir bölümünü. Çok yorgunum. Konuşamıyorum. Berat'ın kardeşi doğmuş. Dedi ki abla benim için de elli, elli yedinci vakayı oynar mısın? İstek. Ben e, bunu aslında geçen çekecektim. Bir sorun oldu. E, daha önce koleksiyon modunu oynamıştım. Koleksiyon modunu tamamlamamışım iki tane. E, bir tane daha doğrusu. Aynen bir tanesini tamamlamamışım. Onu tam, tamamladıktan, <coughs> tamamladıktan sonra açılıyormuş. Bakalım açılacak mı şimdi? Karizmatik olayım. Çok sıcak, maske takamıyorum. Elit modu. Evet, açılıyor. Hadi başlayalım. Berat'ın kardeşi için oynuyoruz. Altın takamıyoruz ama bari bir tane video yapalım onun için. <laughs> Berat kardeşin erkek mi kız mı onu söylemedi. Neyse. Allah analı babalı büyütsün. Ne güzel ya. Milletin kardeşi doğuyor. Bizde de sığırlar var. Büyük sığırlar. Bu ailenin en küçüğü ben olduğum için diğerlere büyük bir sığır oluyor. Yani bir kardeşimin olmasını bir yandan isterdim. Bir yandan istemezdim. İsteme sebebim bütün işleri ona kakalardım. Aynen, bütün işleri olsaydı bütün işlerini güzel ona kakalardım. İstememe sebebim ne bileyim, anam daha çok severdi onu. O yüzden pataklardım onu. <laughs> Ama benden başka kardeşim küçük yok, büyük var. Neyse. Johnson, kör olmadan önce, bir gözü gitmeden önce. Dur maskemi takayım. E, Grimsboro'un orta, orta yerine bir komplo keşfettiğimizden beri sık, sıkılmanın ne olduğunu unuttuk. Eli kentin en üst makamına kadar uzanan, üstüne bir de süper güç, insan güçleri olan güçleri geliştirmiş olan Ede sırayla yeterince meşgullük zaten. Ama meğer onların da tepesinde daha büyük bir üst akıl varmış. Deniz köpeği, Sera'nın eski başkanı veya ve ayrıca Rose'den anası. Kaşar karı. Bu insanlar kim bilir kim nerede ne yapabilecek güçteler. Kedi yenge yengem benim. Elime içlerinden biriyle ilgili ipucu var. Karşısına çıkanı dondurma gücüne sahip Ede sıralı Christian. Kısa süre önce helikopter satın almış. Christian'ın öldüğü vaka bu. Betham helikopter mi satın almış? Evet, sırada bu şekilde kaçmayı planlıyor olabilirler mi? Onları durdurmalıyız. Kedi bize adresin konumunu at. Ayşe ben hemen helikoptere git ulaşmalıyız.
Bu bölüm istediği için birinci bölümü oynayalım. Biz bunları bitirdik zaten millet. İzlemediyseniz, izlemediyseniz kartlara koyuyorum diyeceğim de izlemişsinizdir yani. Bu bölümleri izlemeyin de ne bileyim. Kendimi şu an karizmatik hissediyorum bu maskeyle. Bunu evde takacağım millet. Bunu sokakta bir liraya aldığınız maskeyi dışarıda takamazsınız. Vah vah. Çünkü bu korumaz. bir lirayı suratına taksan daha koruyucu olur, emin ol. <laughs> Ah, ah. Ah, ah. Christian, evet. Azerbaycan'a garip yeşil köpekleri göğsünde de art dar topu var. Ölümcül bir şeye vurulmuş. Martin olduğundan Betham'ın öldürüldüğü çok açık. Helikopterle kaçmaya çalışırken mi öldürmüş? Deniz'in işi mi acaba? Bu ipuçları yardımcı olur belki. Telefonu bu ekranda arka planda anasıyla kendisi. Anası ölmüştü değil mi bunun? Kilidini açarsak bazı yanıtlara ulaşabiliriz. Paramparça kağıda birleştirelim. Edestra'yla ilgili ipucu bulmayı umuyorduk. Betham'ın cesedini değil. Umarım. Yıldız yapacağım. Bu yıldız kendi elimle kasacağım. Bakalım. Millet farkında mısınız? Ben ilk kez e, maskesiz criminal case çekiyorum. Ya bu yüzümdekini saymayın. Bu esprisine bir şey <laughs> yapılmış bir şey de. Criminal case'i hep maskeyle çektim. Maskesiz videolar çektim ama hiç criminal case'i maskesiz çekmemiştim. Şu an ilk kez maskesiz criminal case çekiyorum. Bu işin esprisi tabii bu maske. Öf, yandım. Ah yandım ben Allah'ım, buna can dayanmaz. Al onu getir. He, dediğim gibi. Ne diyordum? Bak, çocuğu altın takamıyoruz ama video çekiyoruz ya çocuk için. Ne güzel bir şey değil mi millet? Dünyaya bir bebek gelmesi. Ne güzel ya. Sonra aramalar listesi bu. En sonraki kişi bu herif. Ben bunu bir yerden tanıyorum. Buradan tanıyorum. Çocukluk arkadaşı İ P R Genel Müdürü. Haklısın, Betham'ın dondurucu gücünü adam üzerinde kullandığını ve doğal olarak onun buna çok kızdığını biliyoruz. Adamı ne için aramış öğrenelim bakalım. Adamla konuşacağız. Birinci bölümü bitirelim. Daha önce gene oynamıştım böyle istek vakalar. Birinin doğum günü için oynamıştım diye hatırlıyorum. Gene birinin doğum günü için. İkisi de herhalde doğum günü için, içinde. Kartlara koyarım, izlersiniz unutmazsam. Doğum günün kutlu olsun. Gözyaşın sevinçten olsun. Mutluluklar senin olsun yar.
E, Neumark istasyonu metro bileti. Bu helikopter pistine yaklaşık bir kilometre mesafede. Zaman damgasına bak. Bilet bir saat kadar önce kullanılmış. Bileti Batman helikopter pistini, pistinde bulduk. Bu onun ya da katilin Neumark metrosuna gittiği anlamına, anlamına geliyor. Belediye başkanı değil mi? Biz istasyona bakalım. İstasyona bakacağız. Belediye başkanı bunu öldürmek zorunda kalmıştı daha doğrusu. Batman mı demişti beni öldür diye, yoksa zorunda kalmışlardı galiba ya. Aynen öyle bir şey olmuştu. Ah ah. Batman. Pisi pisini öldü ya. Ama şey, Rosetta'nın ölmesine sevindim. Bir de Julia'nın. O iki aptalı sevmiyordum. Louise'i fazla sevmiyordum. Christian'la belediye başkanı iyiydi ya. Onları biraz seviyordum. Louise'i bir yönden seviyordum. Zoe'yi öldürdüğü için. <laughs> Ona minnettarım hala. <laughs> Zoe kaçıncı vakada ölmüş? elli dört mü? elli iki mi? Ya da ölmedi mi? Dur bakayım. elli iki miydi o ya? Bu Batman'ın evrak çantası üzerinde baş harfleri var. Ölmeden önce metroya gelmiş. Gerçekten bakalım içinde ne varmış. Bu da Batman'ın kazağı. Yeşilliki Batman'ın ağzının kenarındaki köpeğe benziyor. Katilini öldürdükten sonra kazağı alıp buraya atmış olmalı. Emin olmak için örnek alacağız. Şimcuk. Ay ay. Şu herifle mi konuşsak, neyse dur. Şimdi elit mo e, elit modunda ve koleksiyon modunda otopsi otuz altı saat. Bu da demek oluyor ki tarihi iki gün sonrasını atıyorsunuz. Normalde bir gün ileri at atarız normal vakada. Elit modunda iki gün ileri atmak zorunda kalıyoruz. Pasaport. Benim hiç pasaportum olmadı. Batman'ın evrak çantasında pasaport varmış, bir bakalım. İşte Batman'ın fotoğrafı var ama isim Ritty Ellis ve bir İngiliz vatandaş olarak görünüyor. Sahte bu. Pasaporta iliştirilmiş bir de not kağıdı var. Christian umarım bu yardımcı olur. Not yazan her kimse Batman için sahte pasaportu ayarlamış olmalı. El yazısıyla bir eşleşme bulmaya çalışalım. Şey gibi. Soner'in <laughs> Soner'in sahte pasaport olayı gibi hikayemde. Spoiler vermeyeceğim. Sadece bunu bilin. Okumayanlar için söylüyorum. C. Ne güzel bir C. E'ye benziyor. Chris. Christian. Christian bebek. Bitamin.
Christian Betham. Türedi mi? Pasaporta yapıştırılmış not yanındaki el yazısı türedi, türedilmiş. Betham'ın avukatı. Biliyordum bu kadar da bir şey olduğunu. O zaman da biliyordum. Elivili Betham'ın hapisten erken tahliye ettirmişti. Betham'ını mı? Betham'ın kimi? Ya da arkadaşı Louise'i ya da o temsil ediyordu. Betham'ı kimi öldürmüştü ya? Unuttum. E, Louise için e, sahte belge hazırlamayı reddetmişti ama Betham için fikri değiştirmiş, fikrini değiştirmişe benziyor. Bir açıklama yapması gerek. Hep unuttum ben bunları ya. Bu vakaları hep unuttum ben. Şimdiki vakaları da hatırlamıyorum pek. En iyisi videoları <laughs> başa sarıp izlemek. Yani bu olacak. Tekrar oynamaya gerek yok. Videoları zaten çekmişim. Açar izlerim. Her gün bir bölüm. <laughs> Öf, şu örnek almaktan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Ne diyor? Bakalım Betem kazandaki köpükler, köpükler he, amirin malını alacağız. Amir iyi. Hiç sevmiyorum onu. Şu karıyla adamla konuşalım dur. Karıyla adamla konuşalım. Salak karı. Yine mi siz mi der misin Ayşe? Yine bir müvekkilim ölmediyse size ayıracak zamanım yok. Aslına bakacak olursan Christian öldürüldü. Öldü mü? Evet ve siz bu özel müvekkilinize yardım etmek için elinizden geleni fazlasıyla yapmışsınız. Sahte pasaportunu bulduk ve sizin hazırladığınızı biliyoruz. Noktalar. Artık inkar edemem, sanırım Christian kendisi ve arkadaşları için sahte pasaportlar temin etmemi istedi. En başta hayır dedim ama sonra Betham reddedemeyeceğim miktarda para teklif etti. Yani rüşvet almayı kabul ettiniz. Betham ve arkadaşlarının planları hakkında başka neler biliyorsunuz? Hiçbir şey mümkün olduğunca az şey bilmek istedim. İnandırıcı <laughs> yadsımadan yararlanabilmek için. <coughs> Para için kariyerinizi riske attınız ve polisle işbirliği yapmıyor, yapmıyorsunuz demek. Doğruca gözaltına gidiyorsunuz. Evet gidiyorsun gerizekalı. Avukatlık gibi bir mesleği böyle şeyleri kirletiyorlar. Polisler de yapıyor bunu aslında. Gerçek hayatta var böyleleri. Okuma la. La bak. Gene mi siz la? <laughs> Öyle bir şey demiyor bu sefer. Demin ki demişti. Müdür yardımcısı Ayşe gördü, gör, gördüğünüz gibi aptal Betham'ın neden olduğu o aptal yaralardan sonra toparlanmaya çalışıyor. Şey biz de Betham için gelmiştik. Cesedini bulduk. Öldürülmüş mü? En son aradığı kişi de siz misiniz? Ne istiyordu sizden? En ufak fikrim yok. Öyle abuk sabuk konuştu ki onu anlayamadım. Ve yüzünü kapattım. Ölmüş demek. Sizi dondurmaya çalıştığında çok öfkelenmiştiniz. İntikam için ona zarar vermek istemediğinizden emin misiniz? Onu benim öldürdüğümü ima ediyorsanız fena yanılıyorsunuz Ayşe. Ayşo.
O hafta dondurucu teknolojisini <laughs> teknolojisini benim üzerimde kullanınca deliye döndüm tabii ki. Ama Chris çocuk benim eski, en eski dostumdu. Hatta çocukken de böyle etrafına zarar veren şeyler yapardı. Ama ben onu hep affettim. Zavallı dostuma asla zarar vermem. Martin. Altıncı, altıncı diyorum. Sekizinci sezonda bizi tanımadın. Şerefsiz. Son kurban birkaç aydır başınıza ne lan olmuş diye duydum. Evet, dondurucu gücü olmadan da yeterince kötüydü zaten ama sonra bu güçler organlarına epey zarar vermiş. Daha önce hiç böyle bir beyin görmemiştim. Biraz daha incelemem gerekecek. <laughs> Beyinsiz miymiş? Her neyse, Betham'ı öldürmesine gele gelecek olursak hayvan sakinleştiricisiyle öldürülmüş. Yazık lan. Ve herhangi bir sakinleştirici değil. Morfinden on kat daha güçlü bir opioid bileşen olan M doksan dokuz mu? Genellikle büyük hayvanları sakinleştirmek için kullanılır ama tek bir damlası bile insanlar için ölümcül olabilir. Kurban anda ölmüş olmalı. Biz sakinleştirici tabanca arayacağız. Bize söyleyeceğim başka bir şey var mı? Sakinleştirici okun kurban kalbinin tam ortası saplanmış olmalı, olması katilin becerikli bir nişancı olduğunu gösteriyor. Keskin nişancı avındayız. Bulduğumuzda bizim için nişan alacağımız yer hapishane olacak. Başka bir şey olacak demedik zaten. Iy, bu herifi görmek istemiyorum. Defol. <laughs> Merak etme Jess, sen sonra masaj yaparım. Iy, en itici çift. Şeyden sonra tabi. Neydi lan o? Ee, aslında o kadar itici değildi o diğerleri. Dördüncü sezondaki salaklar o kadar itici değildi. Sadece sarı köpek iticiydi. Bunlar en itici çift. Evet, Criminal Case'in en itici çifti. Kendini çok daha iyi hissedersin. Neresini yapacaksın onu? Pardon Ayşe, Jasper'la konuşuyordum. Son zamanlarda çok stresli. Stresli zamanlardan geçiyoruz Ahmet. Sen ona böyle göz kulak olursun çok şanslı. Sana da olsun. <laughs> Her sizin de tahmin ettiğiniz gibi Batman'ın kazanlarla köpek örneği ağzından çıkanlarla eşleşiyor. Demek ki katil, e, demek ki Batman öldükten sonra kaza alan katilmiş gerçekten de. Ayrıca ka köpekte karides, ıstakoz gibi su kabuklularında alerjisi olanların kullandıkları kortikosteroidlerle rastladım. Annesinin cinayeti araştırırken Batman'ın karides kokteyli yediğini hatırlıyor musun? Alerji ilacına ihtiyacı olan o olamaz. Su kabuklarının alerjisi olan katilin ta kendisi. Hapishane katil, kantininde katilin kaçınma, kaçınması gereken pahalı ıstakoz olacağını sanmıyorum. Hapishanenin kantini mi var? Batman gibi bir düşmanın gerçekten ölmüş olduğuna inanmak zor. Bize başka ne sürprizler bekliyor acaba? Gözünü kaybediyorsun. Bir şey olmuyor. Benim size bir sürprizim var. Az önce tabletten bir çağrı aldım. Rosetta aradı. Gebersin köpek. Gizemli yerden çıkmasına sebep olan neymiş? Ne bileyim. Bilmiyorum ama sadece seni konuşacağını söyledim. Rosetta köpeğiyle konuşacağız. Ondan sonra birinci bölüm bitiyor diye biliyorum.
Ah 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 ah. Konuş bakayım lan mavi salak. Gerizekalı bu ya. Ee, bu aramanın aramanın izini takip etmeye çalışmayın, beni bulamazsınız. Ebenin şeyine mi girdin? Hakkınızda çok şey öğrendik bile. Mesela Deniz'in ananız olduğunu. Ama bizi böyle aramanız iyi, iyi cesaret. Üstelik yoldaşlarınızdan biri gebertilmişken. Ben de tam onun için aradım. Soruşturmanın nerede olduğunu öğrenmek istiyorum. Geberdiğini nereden biliyorsun? Sizin kaynaklarınız varsa benim de var. Betham helikoptere ne yapıyordu? Bütün Edesser'ı Greensburg'a uçarak mı kaçacaktı? Olan oldu zaten, anlatayım. Birkaç gün önce Christian kaçış planı olarak helikopter fikrini öne attı. Güvenli bir şekilde kaçabilmek için en azından birkaç hafta daha ortaya çıkmayalım diye demiştim ben. Ama beni dinlemedi ve helikopteri satın aldı. İşte bakın ne oldu. Neyse, bu konuşma benim için zaman kaybı. Gitmem gerek. Siktir. <laughs> Bir dakika. Kahretsin, kapattı. Daha sonra bir Edestra'nın işini işi biterken diğer gün yüzüne çıktı sayılır. Birisi Christian'ı Edestra'nın kaçması için satın aldığı helikopterin yanında sakinleştirici tabancayla vurmuş. Şu ana kadar tüm şüpheler onu tanıyan insanlar. Çocukluk arkadaşı türü ise yolsuzluğa bulaşan avukatı. Evet, dostu Rosetta. Biz adamın nerede olduğuna dair en ufak fikrimiz yok. İyi haber, Rosetta'nın kullandığı numarayı buldum. <laughs> Hani bulamazdık. Yani onu istediği zaman arayabilirsin. Ha, bulabiliyormuşuz. Konumuyla ilgili bir şey bulmuş ola olabilir. Aa, bulmuş. Christian'ın telefondaki G P S geçmişini izledim. Ve Lester'ın gizli saklanma yerini buldum. Ya budur benim Çetin yengem bu ya. Ben seviyorum bu karıyı. Elif'i de seviyorum. Alex'i de seviyorum. Neyse. İstek geldiği için bu vakayı birinci bölümünü oynadım. Geçmeyeceğim ikiye. Çünkü burada bırakacağım. Daha önce de istek çekmiştim ya. İstek bölüm şu kartlara koyuyorum, izlersiniz. Berat'ın kardeşi için oynadık bunu. O istedi. Kardeşi doğmuş. Bakın ne güzel, çocuğun kardeşi doğuyor ya. Herkes alta yazsın. Allah anan, anasına ba- babasına bağışlasın diye. Evet, Allah analı babalı büyüsün tekrardan. Ne güzel ya. Milletin kardeşi doğay. Her neyse hamsiler. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.